Arkadaşlar bugün Brookhaven oynuyoruz. İlk önce şöyle arabamızı alalım. Zaten birçok kişi bu oyunu biliyordur. Dur, yanlış yere oturdum. Birçok kişi biliyordur bu oyunu. Değil mi Ömer?
Evet.
Kardeşim de var yanımda. O da oynayacak az sonra. Hepiniz banka soymayı bilmiyorsunuzdur. O yüzden bir banka soymayı öğretelim.
Ama bazıları biliyor, bazıları bilmiyor olabilir.
Evet Ömer. Şimdi arabanızı kilitleyin. Bazı kişiler bilmiyor olabilir.
Bir de bankacı olabiliyorsunuz.
Bankacı meslekler de olabiliyorsunuz. Bazı meslekler
Bombayla yatak alacaksınız. Şu bir şeye benzeyen şey aslında bomba. Bomba olduğu belli değil ama o bomba, o da işimize yarıyor.
bayağı yarıyor.
Sadece yatakla da bir şey yapabiliyorsunuz.
Yatağın o biraz zor ama bu daha kolayı.
Aslında çok da zor değil ya.
Yatakcım düzgün koyulur musun acaba? Koyulmuyor. Burada da koyulmuyor. Hiçbir yerde koyulmuyor. Heh, oldu. Yatağın bu şekilde gelmesi lazım. Böyle önceden kaçış yeri de planlayabilirsiniz. Böyle getirebilirsiniz. Daha deminki gibi koyabilirsiniz. Zaten en kolayı. Neyse, ilk önce bir bankayı soyalım. Bombayı patlatıyorsunuz. Şimdi alarmlar çalıyor. Bazı kişiler... Abuzettir. Başkomiser miydin? Ee, özür dilerim. Nerede duydu bu ya? Çık çık ay çık çık çık. Çık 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 çık. Ay, ne oldu? Ee, bir... Siz niye böyle geldiniz?
Burada zıplamanız lazım yoksa ölebilirsiniz. Ne yazışıyorsunuz? Hapise diyorlar. Hayır, gitmiyoruz. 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 Gitmiyor, gitmiyor, gitmiyoruz. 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 Ne yapayım? Gitmiyoruz. İstemiyoruz. Yok artık, kaç kişisiniz? Ömer, bunlar beni bırakmıyor. Gelmiyorum. İstemeyeceğim. İstemek yok. Abu. Bir kişi... Oha. Yok artık.
Çık.
Bunlar bizi bırakmıyor Ömer. Bir kapı açılıyor, bir kapılıyor.
Ama kapı açıldı. <laughs>
Ne oluyor? Tamam, bırakın, bırakın. Çok korkuyorum.
Evet.
Ha. Tamam, tamam. Bir bırakırsanız. Hiçbiri de tutmuyor. Herkesi düşürün. Kapı açılmıyor, kapı.
<laughs>
Bunlar da durmuyor. Tamam, bir banka soydum, bir bırakın.
Ahmet kasaya gir bari.
Sadece bir banka soydum. Tamam. Yani bu kadar abartmanıza gerek yok. Banka soydum sadece. Ömer, neler oluyor? Komik değil Ömer, kaçamıyorum.
Yastık koy.
Yastık nasıl koyayım böyle bir durumda?
Bankanın içine gir.
Bankanın içine girersem sıkıştırırlar. Yok artık. Bir bırakın tamam, bu kadar abartmaya gerek yok. Sadece bir banka soydum.
Ha, kapattılar kapıyı.
Nasıl oldu? Tamam, paranızı geri veririm ama beni bırakın. Lütfen bırakın. Eh, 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 eh. Neredeyim? Eh, eh, eh. Yok artık, bir sürü araba getirmişler. Yani abartmayın ya. Yani abartmanıza gerek yok. Yani sadece bir banka soydum. Niye yatıyor bunlar? Bir bırakırsanız zıplamayı ben de bırakacağım. Tamam, gidin, arkadaşlarınız gidecek. Tamam yeter, bankaya zarar vermeyin. Tamam artık bankanın kapısı kapandı. Bırakın bir. Allah Allah.
Ya bomba patlat uçar hepsi.
Ölmüyor diyor. Tabii ki ölmem.
Tamam bırakın artık yeter. Bir kez polis olacağım. Ben de böyle yapacağım size. Puh size. Tamam biriniz çıksın da ben de bu kapıdan çıkayım. Odaya sıkıştık kaldık. Keşke plan şey yapsaydık. Değil mi? Yani bu kadar çabuk da gelinmez. Tamam yeter yeter tamam. Tamam bir şey olmadı. Uf oldu sadece. Uf oldu. Tamam uf oldu. Bırak. Bırak lütfen. Bırak, bırakır mısın? Lütfen diyorum. Bırak diyorum.
Bırakın.
Ben de bomba patlatırım.
Bırakın sizi kazıklarım.
Ben de bomba patlatırım. Değil mi Ömer?
Evet.
Aa, bomba patlattım. Ne oldu? Hayır. Zıplamam lazım. Zıplamam. Ömer bunlar beni bırakmıyor ya.
Bankada kaldık.
Bankada kaldık, çıkamıyoruz. Nasıl çıkacağımızı bilmiyoruz.
Ahmet öldü.
Bilmiyoruz da bilmiyoruz. Wow, güzel şarkı yaptım.
Bir zıplama ne olacak?
Bilmiyoruz da bilmiyoruz. Ateş gelir söylüyorsun. Bir kez denedim. Bir bırakır mısınız? Abu Bakar amca yardım edin. Abu Bakar mı? Abu Bakar ne alaka?
Bankayı patlat lan, kaçalım.
Icardi şunlara bir sapla topu. Bunlar niye yatıyor peki? Ben onu anlamadım. Tek onu anlamadım. Ve beni vuramıyorlar. Tamam bırakın, bu kadar abartmaya gerek yok değil mi Ömer? Lazım değil.
Hı hı.
Arkadaşlar ilk bankayı soymayın siz. Bizim gibi yapmayın. Değil mi Ömer?
Hı hı. Yoksa sizin de başınıza böyle şeyler gelebilir. Yani soyabilirsiniz de bu fırsat çünkü biraz çok az. Nadir bulunuyor fırsat.
Adamın ismi de Abu Bakar'mış. Biri öleceğim yazıyor. Ne alaka, siz ölmüyorsunuz. Siz bana ateş ediyorsunuz. Bomba mı patlatmamı istiyorsunuz? Al. Aha da. Ah, ne oldu? Patlattım. Ölün hadi, ne oldu? Ha?
Bir daha patlat.
Ha, durdum ne oldu? Durdum ne oldu? Yapamadınız bir şey. Durdum ne oldu? Durdum ne oldu?
Lan sen kime? Yok, söylemeyeceğim. Siz benim daha kim olduğumu öğrenememişsiniz. Bizim adımız Kömür T V. Çok saçma bir isim. Kömür diye bir kedimiz var sadece. O yüzden Kömür T V koyduk adımızı.
Kapakta zaten o kedimiz görünüyor, fotoğrafı var. Değil mi?
Çok Evet. Neyse. Benim adım Kömür T V. Herkes bizden korksun. Roblox'ta adım Blue Power sıfır. Kardeşimin dönerli pilav. Durun, durun. Bana kimse... E, şey... Ahmet mi? Adımı nereden biliyor bu? Bu benim adımı nereden biliyor?
Sen kimsin yavrum?
Boş ver. Anda. Ya bırakın ya, bir salın. Ben kapıdan çıkmak istiyorum. Tamam gidin, arkadaşlarınız gidiyor.
Açın açın açın.
Tamam hadi, arkadaşlarınız gidiyor. Sadece iki üç kişi kaldı. İki kişi kaldı. Bu da yatıyor. Duvardan geçmeyi nasıl becerdi o adam? Ateş etmeyi bıraktılar. Bu yerde hareket ediyor. Aa, ateş ediyor.
Az kişi kaldı hadi.
Gidebilir misiniz?
Ha, şurada bom patlat bombayı. Sen de onlara sık.
Nasıl sıkayım?
Doğru, fırsat yok.
Bu niye bunu taşıyor? Kaç, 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 kaçtık, kaçtık, kaçıyoruz. Aa bu. Ne yapıyorlar?
Kaçıyoruz.
Hadi bay bay. Bu en aksiyonlu Brookhaven şeyi oldu.
Çok eğlendik.
Kaçtık. Kaçtık Ömer.
Çok zordu.
Çok zor bir durumda.
Zor kurtulduk. Bir beş dakika olmuştur kurtulamayı.
Beş dakikadan fazla olmadı mı? Bir bırakır mısınız?
Ya saymadım ki, nereden bileyim. Saymadım, şu anda saat de yanımda değil.
Abuzer. Arabayı silsem. Sildim. Kaç.
Scooter'la git.
Abuzer.
Üstüme çıktı. Ne oluyor?
Hı.
Tamam bırakın, bir bank bir banka soydum. Ne olacak bir banka soymaktan ya? Aa bindi, bindi, bindi. Git, çık, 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 çık.
Hı.
Valla gidin. Tamam gidin, gidin. Tamam tamam gidin, gidin. Gider misiniz? Nasıl kurtulacağız biz bunlardan Ömer?
Ecem.
Biz bunlardan nasıl kurtulacağız?
Bilmiyorum.
Komiser yazmış bir de, komiser değil. Huu, ucuz atlattık.
Komiser.
Çarpıyorlardı.
Sen, komiser yazmış. Sen de Ecem.
Evet, ismi Ecem. Duramam şu anda, ne arabadan inebilirim ne durabilirim. Yanımda komiser var. Size para veririm. Tamam durun. Durursanız size para veririm. Tamam. Envantere gir. Parayı ver. Ver dedim. Aldın umarım artık. Çıkar mısın?
Ha, bence para çantasını istiyor.
Onu veremem, o çok değerli.
Bir gidelim Doritos falan alalım Ahmet. Markete.
Hı, tamam indi. Koş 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 koş.
Artık.
Ya yine bindi.
<laughs>
İner misin? Ha tamam. Ömer ses çıkarma lütfen.
Tamam.
Abartma, bağırma.
Burayı ses başka bir şeyle göremez ki.
Tamam gittiler. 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 Şimdi eve gitmemiz lazım bizim.
Şu soytarı.
Görünmeden.
Şu soytarı polisler peşimizden gitti mi?
Yani konum gizli. Değil mi Ömer? Konum gizli.
Hı hı.
Abuz, Abuzer oradalar.
Konum geliyor kimse görmeden görmeden.
Oradalar. Oradalar. O yüzden ters yönden gitmem lazım.
Hmm. Oradan gidiliyor mu? Ya alt tarafı bir banka soyduk.
Hmm.
Bu kadar şey yapılır mı? Değil mi?
Aslında bu büyük bir suç.
Ah ölmüş. Ölsün.
Ölmek var da. Yani bu kadar kolay ölüldüğünü bilmiyordum. Geliyor. Ya bir git. SWAT geldi yanıma.
Umut.
Ateş etme. Sakın ateş etme. Sakın öldürürüm seni. Git buradan. Git buradan. Git. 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 Ömer burada videoyu bitirmeliyiz.
Tamam.
Ya. Bir git. Aa, yakaladım diyor.
Yak.
Ha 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 ha.
Yakıl, yakal,
Ladım diyor.
yakaladım.
Nasıl yakaladın bir söyler misin abi? Nasıl yakaladın?
Yakaladım.
Nasıl yakaladın?
Ha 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 ha. Bak şöyle yazmış.
Nasıl yakaladın abi?
Yakaladım. Ay bak şunu şöyle yazmış. Yakaladım. Ha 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 ha. Değil mi?
Ömer. Oyundan çıkmamız gerek. Video durdurulmuyor. Ön avatar düzenleyici geçti. Oyundan çıkmam lazım.
Görüşürüz. Değil mi?
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bizim gibi video sormayın bir daha. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.